Hayat iyi olsun dedim.
Nasıl yani?
Rahat olsun dedim.
E.
Bütün apartmanlar rahat olsun dedim. Bütün ülke rahat olsun dedim. Güzel hayvanlar da rahat olsun dedim.
Hı.
İnsanlar da rahat olsun dedim.
E. Başka? Hı.
Telefonlar da birazcık dinlensin. Anne bir şey değil mi? Ağaçlar, sular, havalar, buzlar hepsi gerçekti biliyor musun?
E, evet biliyorum tabii ki. Gerçek tabii ama.
O zaman niye böyle yapıyorsun?
Ne yapıyorum ben?
O zaman niye böyle yapıyorsun?
Ne yaptım ben?
Sen bütün ülkeyi üzüyorsun.
Bütün ülkeyi hem de.
Bizi üzüyorsun mesela.
Başka?
Zayde'ye yumurta yap diyorsun.
Başka?
Ekmek al diyorsun.
Başka?
Yeter artık anne.
Babana ne diyor?
Babana da işe git diyorsun. İstediğinde gitsin yani ne var?
Baba, peki abine ne diyorum?
Abine de işe git diyorsun. O da iş, o, o da işe git diyorsun.
Şerif abine?
Üçü de rahatına baksın, istediğinde gitsinler. Anlıyor musun?
Sana peki?
Konu bitti.
Sana ne diyorum peki?
Ödev yap diyorsun. İstediğimde yaparım.
Başka?
Ondan sonra istediğimde yatarım.
Geç yatarsın yani.
Aa, öğle yatarım.
Akşam yatmayacaksın mı?
Hı.
Ne?
Akşam da yatarım, öğlen de sabah da. Hayat böyle bir şey olsun anne. Herkes rahat bırak. Tamam mı?